Ha?
Daha market. <chuckles>
Market? Ne oluyor ya?
Market olmuş yolda.
Marketi izliyor abi.
Esnaf lan bu.
Lan market hile yapmış ama.
Esnaf abla.
Pahalı satıyor.
Marketi yolun ortasına çekmişsiniz. Aa bu ne? Bot geçiyor oradan. Lan burada ne oluyor?
Aa tekli oynuyor.
Evet.
Oo.
Esnaf işte.
O ne yapıyor?
Bu bot değil ki.
Bu bot değil evet.
Ne oluyor ya? Oğlum bu ne? Paralel evren mi lan? Lan ne oluyor? O niye delirmiş gibi bir ileri bir geri koşuyor?
Şokta şu an marketi görünce.
<laughs> Ne oluyor abi?
<chuckles> Yolun ortasında market var diye böyle hareketler yapıyor.
Aa. Aa paranormal olay yemin ederim bu ya.
Tırın. <chuckles> <laughs> Bak bak.
Abi ne oluyor?
Doğal davranıyor.
Arkaladı ya abi, hemen harekete geçiyor, gördün mü?
O <chuckles>
<laughs>
Patlatacak.
İkisi de ölse ne gülerim var ya.
<laughs> Ne oluyor?
Ne oluyor abi şu an?
Paranormal video. <chuckles>
<laughs>
<chuckles> Psikoloji bozulacak biraz. <chuckles>
Ne olur arabayı patlat ya.
Abi ne yapıyor?
<laughs>
PUBG Mobile Cino. <laughs>
Bıraktı niye koşuyor ya? Fırsat şunu.
PUBG Mobile Cino.
PUBG Mobile cin.
Lütfen
<laughs> PUBG Mobile gerçek cin görüntüsü.
Gerçek abi bu arada. <chuckles> Bak bin oyunda birden geliyor bu. <chuckles> Dikkat edin buna. Bu büyük ihtimal şoka girdi, o yüzden böyle duruyor. <chuckles>
<laughs> Çarpmış değil mi bunu, çarpmış? <laughs>
Çarpıldı mı? Gerisi.
<laughs>
Gerisi çok iyiydi.
Bak geriye gidiyor abi.
Oğlum.
Ya ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar bu ne ya? Oğlum bunun açıklaması yok bu arada ya. Ne oluyor abi?
Ne ne. <chuckles>
<laughs>
Yürüyüşe bak.
Bu abi shorts yapılır, ben söyleyeyim. <chuckles>
Aa inanamıyorum gördüğümüz şeye.
Gelmiş ya. He.